Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere iddiadan nasıl para kazanılır, iddiadan nasıl sermaye yapılır, iddiadan nasıl bir meblağlar haftada kazanılır, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Günün kuponu da budur arkadaşlar. Yaklaşık 3.48 bir oranımız var. Bu videoyu iyi izleyin, iyi dinleyin arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu sermayesi olanlar, cebinde parası olanlar beni iyi dinlesin arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum, beni iyi dinlesin. Şimdi günün kuponu bu arkadaşlar. 3.48. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Hedefimiz ne arkadaşlar? Pazar günü. Şimdi sermayesi olan arkadaşlar, cebinde parası olan arkadaşlar dediğim gibi bana katılabilir. Ben de sizlere nasıl bir şekilde devam ederim onu sizlere göstereceğim. Martingale sistemi nedir? Neye göre de yapılır? Hangi kasalara kadar devam edilir? Serisi vesaire de bununla ilgili bir videoyu çektim sizlere arkadaşlar. Şimdi günün kuponu bu. Benim çıkarttığım günün yüksek 3.48 kötü bir oran değil arkadaşlar. Günün oranı da buraya da ben not alacağım. Pazartesi 3.48. Yani burada ben size her gün 3'ün üzerinde ya da 2.80 olur. Yani 3'e yakın ve 3'ün üzerinde kupon bahisleri vereceğim. Ben bu şekilde devam edeceğim. İsteyen eder, isteyen etmez. Kimisinin cebinde 10 lirası vardır. 10 lirayla başlayabilir. Kimisinin cebinde sermayesi fazladır, fazla başlayabilir. Ben mesela günlük 150 TL ile başlayacağım arkadaşlar seriye. Diyeceksiniz ki nasıl olacak abi? Şimdi ben ilk kupona 150 TL'ye bastım arkadaşlar. Bakın 150 TL bastım. Ben yani bunu ben başladım. Sizler de 10 lira 20 lirayla da başlayabilirsiniz. Çünkü belli haftada belli bir rakamlara geldiği zaman nasıl atıyorum bunu kaybettik. Diğer bahisi de kaybettik. Örnek veriyorum, bunu kaybettik diyelim. Martingale sistemi için bu videoyu çekiyorum. Bilginiz olsun. Yani sizler illa benim verdiğim bahisleri kendiniz de bu şekilde devam edebilirsiniz. Kendinize güveniyorsunuz arkadaşlar. 150 lira ilk gün harcadık arkadaşlar ve kaybettik. Martingale sistemi katlamalı bir sistemdir. Ama ve lakin şöyle bir durum var. 2'ye sabitlersen. Ben 2 yapmıyorum. 3 ve üzeri bahisler tercih ediyorum. Ya da 2.80 üzeri tercih edeceğim. Bilginiz olsun, 2.80'de kötü bir oran değil.
3.48'e başladık. 150 liramız maalesef kaybetti. 300 liraya ikinci günü 150 TL'nin bir katına basacağım. İki katına değil arkadaşlar. 150 TL'nin bir katına basacağım. 300 lira. 300 lirayı da bastık arkadaşlar. Maalesef bu da kaybetti. Atıyorum ben hangi güne geldim arkadaşlar? Üçüncü güne. Bakın dediğim gibi sermayesi olan arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. 10 lirayla başlayan arkadaşlar, sizlere de sesleniyorum. Nasıl kazanacağınızı 10 lirayla başlarsınız. 20, 30, 40 diye öyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Kaybettik diyelim. Üçüncü günüm gene 3 ve üzeri bahislere 600 TL'ye bastım. Bakın üçüncü günü. Oldu ki bunu da kaybettim. Bakın tekrar diyorum. Oldu ki bunu da kaybettim. Kendime toparlıyorum ya da devam ediyorum. Diğer paylaşacağım, diğer basacağım bahis 2400 TL'ye çıkıyor arkadaşlar. Bir katı basmış oldum. Ben 5 gün ard arda kaybedeceğimi düşünmüyorum. Açık konuşayım bakın. 5 gün kaybedeceğimi düşünmüyorum. Oldu ki kaybettim. 6. 7. günde benim payla vuracağım, yani basacağım rakam 4800'e kadar çıkacak. Bakın bunu size de göstereceğim. Yani bakın size tekrardan ediyorum. Tekrar göstereceğim size ne kadar meblağlar bastığımı, ne kadar bir haftada nasıl bir orana geldiğimi. Bir de şöyle düşüneceğiz. Atıyorum ikinci gün bahisimiz geldi ya da ilk gün bahisimiz geldi. Kaç parayla başladın? Kaç? 10 lirayla mı başladın? 10 TL'ye devam edeceksiniz. Tekrardan başa döneceksiniz. Kasanızın duruma göre değil. Mesela atıyorum karınız 100 lirayla başladınız. Örnek veriyorum. 100 liraya devam edeceksiniz. Burada amaç ne? Burada amaç martingale sistemi, yani katlamalı sistem. Örnek veriyorum. 3. gününde kaybetti. 3. bahiste kaybetti. 3 nokta, bakın 3.48 çarpı kaç para bastık? 600 lira. Yaklaşık 2000 TL para almış olacağım. Tekrar ediyorum. 2000 TL para almış olacağım. Eksi 600 lira yaptığım zaman da ortalama kazancım 1480 TL olmuş olacak. Yani 1488 TL, 1490 TL'ye yakın bir kazancım olmuş olacak. Atıyorum 4. günde kaybettim diyelim. Örnek veriyorum. Ben dediğim gibi daha dikkat etmeye çalışacağız. Ama iddia şans işi. 4. günü 3.48'den, yani bugüne göre hesaplıyoruz arkadaşlar. Ne kadar bastı? 1200 çarpı yaptığım zaman da 4176 TL kazanmış olacağım. Çıkartıyorum arkadaşlar. 1200 TL'ye çıkarttım. 2976 TL bir kazancım olmuş olacak. Yani bu iddiadan para kazanan insanlar, mantıklı olan insanlar bu şekilde para kazanıyorlar. Yani eğer iradesine sahip çıkan arkadaşlar varsa iddiadan bu şekilde para kazandıklarını söyleyebilirim. Örnek veriyorum, bunu 50 lirayla da yapabilirsiniz. Çok özür dilerim. 50 lirayla da yaparsınız. Örnek veriyorum, ne kadar olur? Yani siz ortalama gene nereden baksanız arkadaşlar 7. günde bile 2400'e kadar bir rakam çıkmış olacak. Yani bu maliyet işi arkadaşlar. Dediğim gibi kendi kasasına, kendi parasına güvenen insanlar varsa devam edebilir Martingale sistemiyle. Ama dediğim gibi öğrenci işiyseniz, yani durumunuz yoksa zaten bu iddiadan uzak durun. Benim bu videoyu çekmemdeki amaç tamamıyla sizlere bir yol göstermek amacıyla bu videoyu çektim. Hiçbir şekilde kimseye özendirmek istemiyorum. İddiadan gerçekten para kazanmak zaten kolaydan ziyade, yani zordan ziyade önemli olan burada irade meselesi arkadaşlar. İradenizi ortaya koymanız gerekmekte olduğunu her seferinde söylüyorum size. Çünkü iradesi olmayan bir insan ve kendine güveni olmayan insan kesinlikle ve kesinlikle iddiadan uzak dursun. Kaybınız maalesef ki çok ciddi rakamlara gelmiş olur. Ayrıca da şunu söyleyeceğim sizlere. Eğer gerçekten iradeyi miradeyi bırakın. Eğer gerçekten de iddiadan para kazanmak isteyen insanlar varsa da şunu unutmasınlar. Kesinlikle ve kesinlikle kazandığınız meblağı bir dakika dahi, bakın nesineden söylüyorum. Canlıdan oynayanlara bir şey diyemem. Katlamalı bir şekilde devam ediyorlar. Özellikle nesineden oynayan, kuponla yapan arkadaşlar varsa hemen meblağlarını çeksinler arkadaşlar. Ya gidip ben atıyorum kasamı 500 TL yaptım, 500 lira 600 lira para kazandım. Ama kalkıp ben bu meblağı gidip hemen gideyim canlı bahisten basayım bir tane bahis edersen bunu kaybedersin, bilginiz olsun. Yani bu videonun amacı tamamıyla iddialı martingale sistemi nasıl olur, neye göre oluşturulur. 10 lirayla da başlayan arkadaşlar olabilir. İlla benim vermiş olduğum Bahisleri de oynamayabilirsiniz. Tamamıyla kendinize atıyorum, örnek veriyorum. Kendinize güveniyorsunuz arkadaşlar. 3 ve üzeri, 2 ve üzeri kupon yapıp 7 gün boyunca, 5 gün boyunca herhalde bir tanesi tutturursunuz diye düşünüyorum yani inşallah. Ama kolay değil yani, iddiada şu an şikede çok fazla dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi size tavsiye edeceğim bu. Yani iddiadan para kazanırsınız. Ama bunun tek bir sebebi var, tek bir yöntemi var. Tamamıyla ve tamamıyla Martingale sistemi. Martingale sistemi yoksa maalesef kaybedeceğinizin resmidir. Kesinlikle ve kesinlikle katlamalı sistemle devam edin arkadaşlar. Sizlere tek tavsiyem bu. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi ben örnek veriyorum. Bir hafta sonra yani pazar günü kasamın ne kadar olduğunu kuponları da sizlere göstereceğim. Şimdi hoşça kalın.